Bilim anti-Darwinist, anti-ateisttir.
Bilim, Allah'ın mükemmel yaratışının delillerini ortaya koyan, imana vesile olan ve Rabbimizin Kur'an'da emrettiği bir alandır. Bilim, ateizmin karşısındadır. Bilim antikomünisttir, anti-Marksisttir. Çünkü bilim, Marksist, ateist ve Darwinist düşünceyi fikren paramparça eden bir yapıdır. Ve bilim, tek bir proteinin dahi tesadüfen oluşamayacağını ortaya koyarak dört yüz milyondan fazla fosili gözler önüne sererek Darwinist aldatmacayı yıkmıştır. Bilimle Darwinist propaganda en büyük darbesini almıştır. Bilim, ateist felsefenin temellerini yıkmıştır. Bilim nereye gitse, nerede gündeme gelse, nerede kendini gösterse Darwinizmi fikren parçalar, yok eder. Bilim antipagandır. Bilim, putperest düşünceleri, batıl dinleri, sahte ideolojileri ortadan kaldırır. İşte bu nedenle bilim, Darwinistlerin en büyük acılarından biridir.
Bilimin gelişmesiyle yirmi birinci yüzyılda ortaya çıkan en büyük gerçeklerden biri şudur. Bilim, Allah'a iman edenler için bir nimettir. Bilim, samimi dindarlara fayda getirir. Allah Kur'an'da sivrisineğe, bal arısına dikkat çeker. Bir yörünge üzerinde hareket eden yıldızlara, suyun yüzünde gezen gemilere, yeşeren yapraklara, yedi kat gökyüzüne dikkat çeker. Allah iman edenlerin bu iman delillerini dikkatlice düşünmelerini, araştırmalarını ve incelemelerini ister. İnsan bilim ile araştırdıkça bu dikkat çeken yapıların derinliklerini keşfeder. Bir sivrisineğin borusunu nasıl bir anestezi yöntemiyle yerleştirdiğini, o lokal anestezinin meydana geldiği yerdeki maddenin moleküler yapısını bize bilim verir. Yeşil yaprağın gerçekleştirdiği fotosentez mucizesi, gemileri yüzdüren sularda var olan fizik kanunları, gökte asılı duran ve Allah'ın dilemesi dışında asla dengesini bozmayan devasa gök cisimleri, bilimin bize gösterdiği gerçeklerdir. Kur'an'da haber verilen her şeyi bize bilim kanıtlar. Dolayısıyla vicdanıyla ve aklıyla düşünebilen bir insan, Kur'an'daki tek bir örnekten Allah'ın yüce varlığını hemen kavrar.
İşte bu sebeple Kur'an'da örnek verilen tek bir sivrisinek Yüce Rabbimize iman etmek için yeterlidir. Allah ayetlerinde şöyle bildirir: Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah bir sivrisineği de ondan üstün olanı da herhangi bir şeyi örnek vermekten çekinmez. Böylece iman edenler kuşkusuz bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. İnkar edenlerse Allah bu örnekle neyi amaçlamış derler. Oysa Allah bununla birçoğunu saptırır, birçoğunu da hidayete erdirir. Ancak O fasıklardan başkasını saptırmaz.
İman hakikatleri bilimin bize gösterdiği hediyelerdir. Allah'ın muhteşem bir nimetidir. Allah üstünlüğünü, büyüklüğünü, yüceliğini göstermek için bilimi vesile eder. Bilimi de bilimin keşfettiklerini de yaratan, alemlerin Rabbi olan Allah'tır.
Darwinizmi bilim gibi göstermek ise insanları Allah inancından uzaklaştırabilmek için oynanan çirkin bir oyunun parçasıdır. Allah inancını yeryüzünden kaldırabilmek için yeni bir batıl dine ihtiyaç duyan deccali sistem, yıllar önce en etkili hipnoz yöntemini tespit etmiş ve hemen bilime sarılmıştır.
Bilimi kullanarak insanları aldatabileceğini, tüm dünyaya ulaşabileceğini ve bilim adı altında tüm sahtekarlıkları rahatça sunabileceğini fark etmiştir. Deccal sisteminin dünya çapında gerçekleştirdiği kitle hipnozu bilim adı altında yaygınlaştırılmıştır. Ancak bu plan en temelinden bozulmuş ve dost bildikleri bilim, Darwinistleri fikren yıkıp darmadağın etmiştir.